Az önce bir bootcamp giriyorum. Bir M yirmi dört vuruşu yapmışım yakında. Çocuğun ismi şey. <clears throat> Çocuk bir bağırdı amına koyayım vurdum.
Çocuğun bundan haberi var mı?
Var. <laughs>
Of, yelek üç müsün be. Buraya geçen motor geldi daha. P V sekiz yüz seksen sekiz. Oyna kuzen. Açık kapı.
Lootlamış gitmiştir bu aşağı doğru.
sekiz x falan var. İsteyen yoksa atacağım.
Alsana sekiz x'i. Sola mı gitti sağa mı gitti acaba?
Hmm.
Gelsene bana doğru. Bana doğru koş, bana doğru.
kırk altı Snow H P.
Al sekiz x attım buraya.
O sola geçme değil lan.
Öyle yazıyor. Çocuk kendini yaktı ama.
Sağda buggy mi durmuş ya? Buggy durmuş gibi gördüm burada.
Watch out!
Tahin.
Bize gelince ilah kesiliyorlar amına koyayım. A K ile tek falan atıyor.
Çocuk çok güzel vurdu sen ya.
Helal.
Arkadaşını korumak için bildiğin önünde durdu. Gene finishledin.
Ay.
Adam sana ne sövmüştür amına.
<laughs> Soldan araba gidiyor futun üstüne. Of.
Yeleğim sıfır.
Marked a location.
Nereye gidiyoruz işaret?
Ben indim indim. Anam.
Kanka ilerle işte şöyle ortalığı hacıya doğru. Hacının altı boş mu? Ona bir bakalım önce. Tepeden.
Bakıyorum.
Bu ne lan?
Boş gibi kanka.
Ya yemek. İbrahim abinin karttan.
Burada üç yelek var lan.
I got supplies.
Geliyor ama onu alsın aç.
Onu alayım lan.
Açılı var burada.
Onu da alayım.
Abi İbrahim abi mutfakta konuşabilir mi acaba?
Dolu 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 dolu.
Neydi oğlum, hacı mı?
Evet.
<clears throat>
İzmir yolu gözüktü. Molotofu kim attı?
Bilmiyorum lan.
Molotof attı bir alo.
<laughs> Mal mal.
Ya sen amına koyayım kahkaha şelalesi.
Burada da burada da yelek üç var.
Oğlum bot geri mi gidiyor geldi?
Neyse görmüş olduk en azından.
Aga be.
Aa benim benim kampanta fight diyorlar lan.
Geliyoruz.
Gidelim. Al beni yarrak beyin.
Marked a location.
Alsana Berkin beni.
Gel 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 gel.
Helal kanka.
Rushlayalım mı? Rushlayalım mı?
Birini yo yo rushlamayın rushlamayın.
Çabuk gel.
İki takım. Adamı açıkta baydım bir tanesini şu samanlıkta.
Gördüm ben kodunu. Gördüm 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 onu.
Watch out.
Baba çaldı. Adam orada Berkey.
İn.
Ee, be, ne diyor onun ismi? Ay baş, onu başkası düşürdü ya. Canı burada bir.
Watch out.
Nice oğlum.
Adamsın.
Güzel.
Ivy ne işi var lan burada?
Watch out.
G Z üç kişi. I V üç kişi galiba.
O babanın yerine gitsek mi? Bak ne yapsak lan?
Watch
Abi
Anam verdi.
out.
oynayak oynamayak mı oraya ya?
Ev oynayalım mı ki?
Babanın yerine gidiyorum ben.
Dikkat ama.
Bana doğru gelip kafa atsanız da buradan çıkarlarsa ben
Watch out.
Burada bir çağrı Berkey.
vururum.
Aa dolu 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 babanın yeri dolu. Akif.
Evet. Adam var demiştim orada sana. Nereye kaçtı bu mal?
Nice.
Patlattım onu.
Helalsin. Gidelim gel.
G Z iki kaldı.
Ha.
G Z iki kaldı. Geliyorum.
Biri önümde, biri burada, biri burada, biri burada önümde.
Sağ. O arabayla
Geliyorum.
Ivy olabilir o.
gitmişti kanka.
Hayır gitmedi önümde. Abi önümde diyorum.
Tamam geliyorum.
Araba çıkıyor arkaya.
Watch out!
Ha ben al.
Geliyorum. Selim koru.
Tepenin altına inin.
Geldim. İniyorum.
Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor. Güzel sıkıyor Akif.
Watch out!
Sisle beni kuzen.
Sağdaydı abi.
Nerede bu?
Şuradaydı.
Acele etme.
Gördüm şurada.
Watch out!
İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler.
Kanka
Baydemir. Birinde canaz, birinde canaz. Oyna.
Kanka info at, info nerede bilmiyorum.
Düşman görüldü.
Watch out!
Şurada, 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 özür dilerim.
Tamam.
Taha
Kaldır işini.
Bombala, bombala, bombala.
görürse siker bize.
Al şunu kuzen, al şunu buraya fırlat kuzen.
Belki bomba attım.
Önümde bombalıyorum ben de patlayacak büyük ihtimalle.
Taha bin. Taha bin.
Canaz oyna oyna.
Taha bin. Taha bin.
Bindim, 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 bindim. Bak.
Geçin.
Bin kanka.
Watch out!
Eve geçtim.
Eve geçtim. Yeleğim yok.
Bizim tepemiz dolu.
Okey, okey, okey. Tamam.
Tepeniz
Tepemiz bir de
Watch out!
dediğin şura mı?
tepemiz bir de şurası var. Yeşil var.
Tamam Cano, tamam.
Kuzen
Tamam tamam
Boost
yeleğim yok.
geliyorum.
var mı boost? Boost boost.
Tepenize de biliyorum.
Yok, boost da yok kuzen.
Ya koç.
Ne oldu lan?
Bağırmaz amına koyayım. Az koç bağırma da.
G S'ler iki kişi. Ben bizimkilere yardıma gidiyorum.
Kafa geliyor bize.
Agile geliyor bu.
Ha lan burada lan önümde lan. Baydım onu.
Helalsin.
Şurada adam.
Düşman görüldü.
Bayıldı o.
Nice.
Hayır hayır hayır, mobil mobil mobil.
Ne?
<laughs>
<laughs> Salak ya.
Gel buraya kuzen.
Mobil, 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 mobil.
M dört, M dört var mı onun?
Lan M S girdi bana.
Ha.
Var. Yok, mini var.
G Z M'lar daha duruyor bu arada.
Mobil, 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 mobil.
Onları vuralım ya.
Şevane, hırma buke. Oynayın, oynayın. Şurada komple açım var şuraya.
Bekle bekle.
Düşman görüldü.
Tamam bekle. Gideceğim Milado'yla.
Tabi boost bırak be.
Mobil, mobil hadi.
Ha.
Kuzen ha.
Watch out!
Bir boost bırak be.
Dur amını sikeyim. Boostum yok ki benim de.
Bak bak. Dede bak bak. Zaksi zaksi. Lan lan support'ı support'ı. Lan taklaş.
İndi, indi o baydım, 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 baydım. Oyna, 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 oyna.
Push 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 push.
Beni de çek, beni de çek, beni de çek, beni de çek.
Can basacağım koru.
Oyna, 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 oyna.
Düşman görüldü.
Burası var lan.
Marked a location.
<laughs> Mal. Mal aptal değil.
Mobil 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 mobil. <laughs>
Ulan. He? Vuruyoruz.
Burada var adam, burada burada var adam.
Marked a location.
He, on dokuz kişi aldı.
Watch out!
üç beş takım temizledik. Yo.
Buradaki tek alo, buna başlayalım.
Watch out!
Bir dakika bekle.
Bekle kanka, arabam G G benim. Benim lot yapmam lazım.
Bende yelek yok amına koyayım.
Bazı oynayacağım.
Booster boost.
Bak o yeşildeki tek alo.
Çok yaşa canım. Tam rushlıyorum ona. Koruyun. üç support hadi bakayım.
Elim yok.
Ölürsen söverim ama. Koru.
Sıkıyor bak, bana sıkıyor. Çatısında.
Watch out!
Sağ tut orayı, sağ tut orayı.
Alo.
Sağ tut orayı.
Watch out!
Aman koyayım, adam E S attı bana.
Aa, ses oraya geçti.
Rushlıyorum bak.
Git.
Kit basıyorum ben.
Görmüyorum ha, görmüyorum.
Bomba attı bomba.
Bak olmuyor ki.
Görmüyorum, bekle Berkin.
Attı bomba attı.
Bomba atıyorum ben de. Nice, bomba attım, dikkat et, bomba attım, dikkat et.
Öldü.
Oğlum oğlum mo mo mobilim yok lan benim.
Dur amına.
Mobilim yok.
Oğlum bomba patlasın artık. Süper bomba K'dan.
Süper bomba. Mobil mobil lazım bana.
Benim de arabam yok yani. Futla biz kapışacağız en sonunda herhalde.
Bana mobil mobile bir ben alsın benim.
WoW'la falan elit kapışıyordu. Bunları gidip bırak.
WoW yaşıyor mu?
Evet. <clears throat>
Sal.
Aç burada araba var beyler, alırsınız bunu. Aha duydum.
Alayım.
Burada adamlar. Tepe de var. Burada durmanın çok iyi olur.
Sağımız dolu mu?
Bilmiyorum. Çok iyi tutarım.
Niye araba iniyor? Buggy iniyor. Ara arabalar buggy'ler gitti. Burada araba yanıyor.
Gördüm arabayı spreyeceğim.
Gel gel. Gel la gel.
Canları çok az.
Benzin basıp geleceğim.
Canları çok az lan, buradalar lan. Üstlerine gitsin onların.
Benzin basıp geleceğim.
Kadara patlamış lan. Ta Berkin ee, Selim. Dikkat et burana.
Nereye, sola mı çıkayım belki, tarif et.
Kanka adamlar burada.
Tamam, üstlerine çıkıyorum.
Ay! Çok low. Onları bayacağım şimdi.
Vuramıyorum ki şeyden.
Onları, onları bayacağım.
Ta burada bak, birden yakaladım sana.
Oo, bana bakıyor lan piç.
H S yedi.
Bana bakıyor bana ya. Arabayı riske atamam. U M P'si falan var oğlum bunların.
Abi can çok ya. Canım çok az şunun. Bu bebenin.
Aynen ya. Onların kaskı falan kalmadı bu arada.
Nak nak nak.
Hangisi lan?
Gel al beni.
Hangisi?
Al beni oynayalım şuraya.
Oraya oynadım ben. Ee,
Akif beni de alman.
Oynayın abi, korurum.
Berkin.
Tamam koruyorum.
Gidiyorum ben de.
Tamam gidin baba. Bizde orası.
Kuzen kayanın arkasındaydı.
Şurada adam var ha.
Acele etme.
Şurada adam var.
Bir açımız yok, göremiyoruz.
Önümde kaldırmış.
Düşüreceğim şimdi bir tane.
Ananı sikeyim. Bana şey sıkıyor. Kar. Akif sen oyna kanka.
O düşmedi lan.
Ben, ya Berkin mi var arkada? Ben oynayayım o zaman.
F N C düştü. F N C düştü. Selim beni nasıl amına koyayım? Şu kulübeye gidip sıkırıp vurak ya.
Sağ sola gel.
Supportunuz yok.
Nice. Bir tek kulübe kaldı.
Farklı takım geldi.
Gidiyor kulübe. Bekle bekle. Kulübe. Kulübe git kanka.
Nakladım burayı.
Tamam oyna oraya. Oyna oraya.
Bagi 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 bagi.
Sol taraf tutuyor bana.
Ananı sikeyim. Sol taraf sıktı bana da.
Öldü bu.
Sol taraf yaklaşıyor, dikkat et.
Kaldır kuzen beni.
Tepeye tepeye
Kaldır kuzen beni.
Yaklaşıyor.
tepeye.
Elitten bir baygın tepede.
Kaldıracağım kanka, bir dakika.
Elitten bir baygın tepede.
Selim gel ben de kanka.
Tamam. Bomba atıyorum.
Adam buraya, burada bak. Dikkat et, oraya çıkacak şimdi.
Tamam tamam bekle.
Dikkat et.
Elitten iki baygın da olabilir. Nice. Geldi kilim.
Geri çıkıyorum canım az. Oynuyorsun bize.
Bak önünde.
Öbürü.
Biz oynuyor, biz oynuyor.
Bakıyorum.
Bir candayım, bir candayım.
Bakın kitleyim kitleyim kitleyim.
Ben ona a- a-
Bakıyorum bakıyorum.
Supportlar ya.
arkasına geçeceğim.
Bakıyorum bakıyorum. Ben bakıyorum.
Arkasına geçeceğim. Arkasına geçeceğim, bekle.
Bak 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 ta.
Bakıyorum ben.
Şimdi smokluyorum bekle. Oğlum iki kalmış lan.
Onu vuracağım. Evet, bir bu var, bir de bir de arkasındaki ev var.
Ha oyna bunu.
Nice oğlum.
Eve, eve direkt vuruyorum.
Vur kanka.
bir dört atmasın ha, iyi oynuyor bu Hamko.
Ay çok demet yedim.
Geri.
Bomba attı Akif.
Gördüm.
Bunlar kaldı.
Bir kaldı lan, bir bir önümüzde.
Watch out!
Arabaya al oyna.
Geliyorum Akif.
Git basıyorum.
Kanka tek oynama, bekle.
Arabamı alıp geliyorum. Arabamı alıp geliyorum.
Ben de aynı şekilde.
Bayılacağım şimdi.
İki headshot yedi, iki headshot yedi. Oyna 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 oyna.
Oyna oyna, tek atarsın.
İki headshot yedi, oyna.
Tek atarsın.
G G bro.
Nice. Güzel.
He, he, win de tabii, ne sandın? Adam kafayı çıkarttı gibi iki headshot.
Sonunda.
Hem de çok yüksek.
Mobil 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 mobil.
Mama mama.
Abi abi abi. dört, sekiz, on iki vur, on.